Herkese Mahrem Shop'tan yeniden merhaba. Penis pompası nedir? Penis pompası ne işe yarar? Tıbbi ismi vakum ereksiyon cihazı olan penis pompaları son yıllarda giderek artan bir ilgiye sahiptir. Bu popülaritede yapılan klinik çalışmaların ve kullanıcı tavsiyelerinin önemli bir payı vardır. Bu videomuzda vakum pompa nedir, ne işe yarar, nasıl kullanılır, fayda ve zararları nelerdir sorularının cevaplarını yanıtlayacağız. Penise vakumlama yaparak gerdiren cihazlara penis pompası veya vakum pompa deniliyor. Penis pompası tib-, tıbbi literatürde yeri olan, klinik çalışmalara sahip ciddi bir tedavi yöntemidir. İngilizce olarak Google'a Penis Vacuum Pump Clinical Trial yazarsanız bir sürü klinik çalışma ve yayınla karşılaşırsınız. Penis pompasının hekimler tarafından kullanıldığı erkek cinsel sorunları şunlardır. Penis eğriliği, ereksiyon bozuklukları, E D bin isimli şok dalga tedavisinde destekleyici, prostat cerrahisi sonrası gelişen empotans. Altını ısrarla çizmek isteriz ki bu tür rahatsızlıklara sahipseniz bir hekime başvurup önereceği tedavi uygulamak en doğru seçenektir. Penis pompasının diğer kullanım alanı ise penis büyütmedir. Sınırlı sayıda klinik çalışmada penis uzaması ve kalınlaşma yaptığına dair veriler mevcuttur. Penis pompası modelleri nelerdir? Elimde görmüş olduğunuz penis pompası tam otomatik pilli bir modeldir. Diğer penis pompası çeşitleri manuel, yani elle vakumlama yapan ürünlerdir. Kullanım kolaylığı ve vakum kalitesi açısından otomatik pilli ve şarjlı vakum pompalar daha fazla tercih edilmektedir. Penis pompası nasıl kullanılır? Ürünün kafa kısmındaki hazneye piller takılır. Silindirin alt kısmında ise penisin gireceği başlık monte edilir. Kayganlaştırıcı jelle penis silindirin içine itilir ve vakum düğmesine basılır. Üç farklı emiş şiddetine sahiptir. Her basışta artar. Kullanımı özellikle bu şekildedir. Ayrıca penis pompası alan müşterilerimize resimli Türkçe kullanım kılavuzu, yedek başlık, kayganlaştırıcı jel ve testis penis halkası ücretsiz olarak gönderilmektedir. Bu ürünü satın almak için mahrem shop nokta com sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Mahrem Shop kadınların çalıştırdığı bir erotik shop'tur. Gizliliğinize ve güvenliğinize kadın özeni gösterilir. Güvenle alışveriş yapabilirsiniz.